Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün turnuvada dünya birincisini yendiğim maçla karşınızdayım. Turnuva geldiği gibi kasmaya başladım ve kasarken de karşıma dünya birincisini attı. Ee, burada rakip ben balıkçı attığım için iksir golemiyle hızlıca bir atak yapmayı deniyor. Ama defansı çok başarılı bir şekilde yapıp atağa çıkıyoruz. Ve rakibin ilk ataktan burada kulesini alacağız. Ee, gördüğünüz gibi adamın şu an altı yüzden fazla izlenmesi var. Ve bu izlenme maç içinde sürekli olarak artıyor. Biz de görmüş olduğunuz üzere ilk ataktan adamın kulesini alıyoruz. Adam aktif olarak dünyada birinciydi ve benim de dünya sıralamasına girmeme son maçtı bu. Ve bu maçta karşımıza dünya birincisi geldi. Kraliyet burada güzel bir şekilde vuruyor ana kuleye. üç bin yüz kırk beşe kadar indirmiş. Benim buradaki amacım e, tekrardan Kraliyet atarak rakibin bir an önce ana kulesini almak. Çünkü rakip sağ taraftan atak yaparken çok iksir harcayacağını düşündüm. Ve e, Kraliyet devini bir an önce çevirip rakibi atak yapacaktım. Benim planım buydu. Ve rakip sağ taraftan gece cadısı iksir golemi ile beraber atağa başladı. Biz de balıkçı ve hayalette güzel bir defans kurmaya çalıştım. Bir yandan da Kraliyet devi ile atak yapmaya çalıştım. Çünkü ana kulesini almak istiyordum rakibin. İzlenme binin üstüne çıktı ve ben de bir yandan defans yapmaya çalışıyorum ama baktım ki kule gidecek. Sadece bir hayalet bıraktım oraya. Ve kulemizi de burada verdik. Çünkü kulemizde zaten topçu vardı ve savunmak zaten orayı zordu. Burada rakip belki de büyük bir hata yapıyor ve kralın özelliğini basıyor. Yani aslında ben buradaki tüm kartlarımla bu kartları savunabilirdim. Özelliğini savunabilirdim. Hemen kraliyetlerini basarak atağa çıktım. Arkasında balıkçıyla beraber destekledim. Elektro, ruh falan filan. Rakibin kulesine iki defa falan vuruyordu sanırım kraliyet devi. Aynen öyle. dokuz yüz doksan altı kalıyor rakibin kulesinin canı. Ben de bir yandan basıyorum sürekli ki rakibin kulesi artık bitsin, şu maçı kazanayım. Burada avcımız resmen şov yapıp kulenin canını iki yüz on beş bırakarak tek yıldırımlık bir can bırakıyor daha doğrusu. Burada ben fark etmiyorum. Rakibin kulesinin az canı kaldığını ve savunma yapıyorum. Savunmayı da başarılı bir şekilde yaptıktan sonra yıldırımı atıyorum ve dünya birincisini yenip dünya sıralamasına giriyorum. Burada rakibin bin yedi yüz izlenmesi falan vardı. bin yedi yüz elli izlenmesi vardı. Ve maçtan çıktıktan sonra dünya yirmi dördüncüsü oldum. Tek bir yenilgiyle beraber. Rakip yenildiği için düşmüş tabii ki de. Normalde dünya birincisi olarak gözüküyordu. Hız kesmeden bir diğer maçıma geçtim. Pekka Rozeti'ni görünce dedim ki eyvah maç gitti dedim. Ama rakip Pekka oynamıyormuş Allah'tan. Bunun maç içinde göreceksiniz. Ee, arkadan avcıyla maça başladım. Bizim de artık azıcık da olsa izlenmemiz vardı. Çünkü dünyada yirmi dördüncü olduk. Yaklaşık on beş tane insan bizi izliyordu maç içinde. Rakip Valkyrie attı. Ben de sağ taraftan bir hayalet atarak Valkyrie'yi öldürmek istedim. Avcı burada mezar taşını gidecek ve kendi başına öldürecek birazdan. Dedim ki Kraliyet Devi'yle arkadan çekeyim bir an önce. Hem evrimi dönsün hem de, e, atak yapalım. Kart döndürelim.
Çünkü böyle oynanıyor. Burada yıldırım atsam mı atmasam mı çok arada kaldım ejderlere. Atmamayı tercih ettim. Yani doğru bir karar mı? Bence doğru bir karar. Yani benim düşüncem avcıyla onları kesip kartlarla atak yapmak. Maç içinde göreceğiz ki bence çok da doğru bir karar olmuş. Avcı burada ejderleri temizliyor ve biz de hayalet artı kraliyet devi ile kulesini alıyoruz sanırım rakibin. Burada avcımız Mega Minyon'u kesiyor ve ben de diyorum ki balıkçıyla Valkür'ü sol kuleye çekeyim. Kuleyle beraber indirirler Valkür'ü. Aynen de öyle oluyor. Rakibin balon oynayacağını tahmin ettim. O yüzden yıldırım atıp ardından elektro atacağım şimdi. Ki ee, başarılı defans yapalım. Yıldırım attığım için kule otomatikmen tazıdan balona döndü. Yani defansımız başarılıydı ama tabii e, kulemizde hem topçunun olmasından ötürü hem de başka iksir harcamamam gerektiğinden ötürü biraz hasar aldık. beş yüz doksan dörde kadar bir hasar aldık ama bu da olması gereken bir hasardı bence. Arkadan tekrar kraliyet devi atarak rakibin ikinci kulesini de alıp maçı ben kesin olarak bitirmek istiyordum. Benim amacım buydu. Rakip çarpma attığı zaman yani gerekli miydi? Belki destesini döndürmek için yapmıştır. Ben de burada bir tane hayalet atıp mezar taşını bir an önce kesmek istiyorum. Burada artık yıldırım atıp şu ejderleri kesin diyorum. Çünkü avcı atsam pek de fazla yetişmeyecek. Çünkü bayağı aralarında mesafe var. Ben de yıldırım atıyorum. Burada Evrimli Valkür adamın defansını bayağı bayağı taşıyor. Düşündüm şimdi avcı atsam yanına çekip öldürecek. Ben de balıkçı atayım dedim ama balıkçıyı da pek iyi atamamışız. Valkür onu çekiyor maalesef. Burada avcı atıyorum. Yani sağ kuleyi aslında ben gözden çıkarmıştım. Eğer rakip güzel bir atak yaparsa kuleyi verecektim ve soldan atağa çıkacaktım. Ki rakip de baya baya iksir harcadı. Dedim ki ben de sol taraftan saldırayım. Rakibin belki kulesini alabiliriz. Ben de hatamı yaptım. Fakat rakip fena bir defans yaptı. Yani güzel bir defans yaptı. Ona rağmen Elektro Ruh ve Kraliyet Devi beraber çok temiz bir hasar çıkardık orada. bin iki yüze kadar indirdik rakibin kulesinin canını. Burada hiçbir kart atmadım defansa. Çünkü atak yapmak istiyordum. Kraliyet Devi ve Avcı ile güzel bir atak denedim ve de tuttu. Mezar taşını tekledi Avcı ve Kraliyet Devi de kuleye vurdu. Kulenin canı iki yüz yetmiş dokuz kalırken de son kez bir yıldırım attım emin olup ve bu maçı da kazandık. Yaklaşık otuz kişi izliyormuş. Yani çok fazla da insan izlemiyormuş ama gene de bu insanlara rezil olmamış olduk. Şimdi buradan dönüyorum ve dünyada on üçüncü olduğum an bundan sonraki maçları ben koymamaya karar verdim. Çünkü e, eşleşmeler inanılmaz kötüydü. Hem sürekli P K, Felaket Kulesi, yani bundan sonra yaklaşık dört galibiyet daha aldım ama bundan sonrasını koymayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün dünya birincisini yenerek dünyada ilk on üçe kadar çıkmayı başardık. Güzel maçlardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.